Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle ben orta boy 3 tane soğanı doğradım. Kavurmaya koydum, şöyle kavrulsun biraz. Patlıcan, patates karışık yemek yapacağım. Şöyle. Ne var ne yok, nasılsınız, iyi misiniz? Sizler ne yemeği yapıyorsunuz bakalım akşama? Fikir verin, bazen benim kafam duruyor, ne yapacağımı bilemiyorum. Öğün üç demişler, bulması güç. Bazen insan ne yapacağını şaşırıyor. Ne yapsam ne etsem diye düşünüyor insan. Şöyle bu kavrulsun. Şöyle bir tane de orta boy kapya biber koydum içine. Soğanın kenarlarından doğru hafiften altını kısayım. Çok yanıyor. Kenarlarından soğanları kapıyor. Şöyle azıcık da böyle kavrulacak. Şöyle kıymam var. Tam dolu çözülmemiş biraz ama. Şöyle kavuracağım bunu. Kiloya yakın kıyma var burada.
Fazla gelirse onu ben dolaba koyarım. Buzluğa atarım fazlasını. Başka yemekte de kullanabilirim onu ben. Böyle fazla bazen yapıyorum. Tuzunu atayım. 1,5 kaşık pul biber attım. Bir çay kaşık toz biber attım. Şöyle az bir kaşık kadar nane attım. Şöyle karabiberim var. Bir çay kaşığı kadar da karabiber attım. Onları şöyle bir harmanlayayım. Daha harmanlamadan biraz da kekik atayım içine. Çok az da kekik atayım içine. Kıyma kokusunu alsın. Bana tavam biraz ufak geldi. Büyük tavayı değiştireceğim. Şöyle ben kıymamı kavurdum. Salçasını kattım içine. Şimdi patlıcanlarımla patateslerimi kızartacağım.
Şöyle yağ da koyayım içine de. Güzel. Şöyle kızsın böyle. Şöyle patatesimi de şöyle oydum patateslerimi kaşıkla, tatlı kaşığıyla. Şöyle bunları böyle şimdi kızartacağım. Büyüktü patatesi. Büyük patatesi dörde böldüm. Şöyle çanak gibi. Şöyle bunları da kızartayım da. Hemen yaparken gösteremedim. Acele etmem gerekiyor. Altıda beyimin sınavı var. Ehliyet sınavı var. Ona gideceğiz. Oraya götüreceğim beyimi. O yüzden biraz acele ediyorum. Şöyle de patlıcanlarımı da şöyle soyuyorum. Bunu şöyle bir kızartayım ben. Şöyle patateslerim kızardı. Onları yavaş yavaş alacağım. Fırında da pişecek. Güzel oldu. Nar gibi de kızardı. Şöyle alayım da. Ocağımın altını hafif kısayım. Patlıcanım korken çatlamasın. Şöyle bir tane daha patatesim var. Ay çatlamasın dedim, yine çatladı. Her tarafa fırlıyor ya. Hiç sevmiyorum çatladı, etrafa yağ fırladığı zaman. Şöyle de bir tane daha kaldığımda yerleştireyim. Bunları da bir kızartayım ben. Patlıcanlarımı da kızarttım. Şöyle. Ama bunu azıcık kızartmam gerekiyor. Bu azıcık daha kızarsın. Şöyle. Patlıcanımı doldururken görüşürüz. Şöyle patateslerimin içine atmadım. Şöyle onları da kızartıyorum. Kızartayım ki tabaklarının yanına fırında yerler. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir başlayalım bakalım. Şöyle doldurmaya. İçinde çok güzel olmuş.
Acele ediyorum ki pişirmem lazım. Çünkü dediğim gibi beyimin sınavı var. Ona getireceğim onu. Giriyoruz, giriyoruz. Bundan sonra bir hakkı kaldı da. Geçemedik sınavı bir türlü. Ders çalışıyoruz. Çalıştığımız dersi de sınav yok. Anam soruları bir türlü 30'u bulamıyoruz. Sorular da yok. Akşam kızdım biraz. Sen çalışmıyorsun, beynini vermiyorsun diye. Yani yazık günah, az para vermedi. Çanaklarımı doldurayım. İnan ben ikizlerim 2 yaşındaydı ehliyetimi aldığımda. Yani biz kadınlar kadar şeysi yok. Azmetmiyor. Kızları aldı daha kendi alamadı bir türlü. Yakında oğlanları alacak. Oğlanlar <laughs> 18'e girince şu 2 sene sonra. Şuraya yanmasın, şurada karıştırayım da. İçim fazla gelir sandım ama tam denk geldi. Kalınca atmıyorum ben. Kalan yemekleri de ertesi gün akşama yiyorlar benimkiler. Yani israf etmem yemeklerimi. Ben çok zor günlerden geçtim. Yokluğun dibini gördüm ben. O yüzden yemeklerimi kolay kolay atmam. Şöyle bir de salçalı, hafiften salçalı su yaptım ben buna. Şöyle çok az tuz atacağım. Hafif içerisi tuzlu olmuş. Bu da kızardı.
Fırınımı da açtım 230 dereceye. Büyük olanlara fazla koyayım. Şöyle aralarına atıvereyim bunları. Bunu ben fırına atayım. Pişince görüşürüz. Şöyle Giresun'dan fındık geldi dün akşam. Demiş, dün değil evvelki akşam pardon. Şöyle serdik buraya, ser demişler. Fındıklarımızı şuradan şurada ıslak herhalde, bir kahve içeceğim şimdi. Kahvenin yanına birkaç tane fındık alacağım. 3-5 fındık alayım. Ben de yaş fındığı çok severim. Oralar ıslanmış herhalde. Oralara bir bak. Ay şöyle oturdum, yoruldum da bir kahve içeyim dedim. Kahve yaptım. Kendime 2-3 fındık yiyeyim yanında. Komşumuzun cenazesi var herhalde. Allah rahmet eylesin. Oradan geldik, yine oraya gideceğiz. Rabbim sonumuzu hayırlı eylesin. Kurban olduğum Allah'ım. Kimimiz doğuyor, kimimiz ölüyor. Ateş düştüğü yere yakıyor, başka bir yere değil. İnsanın içinde fırtınalar kopar diyor düştüğü zaman. Ben annem vefat ettiği zaman 3 gün yemek yemedim. Ağzıma lokma sürmedim. Ama yemiyorsun, ondan sonra da yemek zorunda kalıyorsun. Acın yeri ayrı, açın yeri ayrı diye bir laf var. Yemedim ama kendim hastalığa yakalandım. Sonradan düşünüyorsun, diyorsun ki arkanda senin 4 tane çocuğun var. Onları da düşünüyorsun. Sen de bir annesin.
Acı yani.
Türkeş.
Efendim hayatım.
Hadi gidiyoruz.
Ha, geldin mi? Kim geldi?
Gideceğiz. Osman geldi. Bebek kapıdaymış ya.
Ha, şey, onlar işe gittiler. Şey, iş görüşmesine gidecekti.
Halletmiş gibi.
Gitmiş mi?
Öyle dedi.
Gider alıp geleceğim dedi. Oğlanı getirdi yanı sıra.
Asmis.
Yok.
Bak bak.
Dün ne gelmişti?
Kim o?
Video çekiyorum da.
Bizim uyuduğumuz gibi.
Kapat tamam.
Sen geldin mi aşkım? Mama. Sen ben mama yiyorum.
Mami.
Sen gittiydin. Geldin mi sen? Mama. Mama.
Hastaneyi birbirine kattı geldi.
Sen ne yedin?
Mama.
Ama onu eklemem lazım sana benim. Bayılmış nereden? Nerede geldi bu? Dur.
Arabayla geldi.
Ya kameraya merhaba diyor.
Tontiş maşallah.
Aşkım önce onun benim yanıma gelmiş.
Şşt, alo. Suratları biraz tombilleşmiş bana.
Oy benim kuzum bu. Oy benim kuzum bu. Annesi burada.
Merhaba ya.
Annesi bunun.
Asiye.
Annesi bunun. Oy benim onu.
Kameraya merhaba.
Yerim yerim. Evet.
Ayaklarına basın oğlum. Ayaklarına basın.
Gel buraya, buraya gel.
Neyse görüşürüz. Şöyle yemeğim pişti. Bir 5 dakika daha durması lazım. Çıkartıp size gösteremeyeceğim çünkü gidiyorum. Benim dedim sınava girecek ki 6'da sınav var, benim çıkmam gerekiyor. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşürüz. Kanalıma destek vermeyi, bana abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim.